Havalar artık iyiden iyiye ısınmaya başladı. Evlerimizde, iş yerlerimizde, arabalarımızda klimaları açtık. Peki ayakkabılarımız, ayaklarımız ne durumda? İşte klimalı ayakkabılar efendim. Böyle sıcak yaz günleri için kurtarıcı oluyorlar. Söz vermişlerdi, bayanlara niye yok demiştim. Zannediyorum sözlerini de yerine getirmişler. Az sonra bayan klimalı ayakkabı modellerine birlikte göz atacağız. King Paolo'da anneler ve kızlarına yakışan ayakkabılar mevcut. Özellikle hamile bayanlar, yaşı olanlar, ayağında problemli olanlar bu ayakkabıları tercih edebilirler. Gördüğünüz gibi renk yelpazesi de oldukça geniş. Yazın rahatlıkla giyebilecekleri, terlemeden ayak sağlıklarını da aynı zamanda koruyabilecekleri ayakkabı modelleri mevcut. Uluslararası Ayakkabı Moda Fuarı'ndayız ve de klimalı ayakkabıları ekranlarınıza taşıyacağız dedi. King Paolo Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hüseyin Turan şu anda yanı başımda. Öncelikle teşekkür ve de tebrik etmek istiyorum. Geçen röportajımızda söz vermiştiniz, bayanlar niye yok demiştim.
Geçen fuarda size böyle bir söz vermiştik. Demiştik ki işte biz klimalı ayakkabıyı erkekte üretiyoruz. Fakat bir dahaki fuara geldiğiniz zaman inşallah bayan koleksiyonuyla karşınıza çıkacağız ve inşallah çok geniş bir koleksiyonla sağlık ayakkabı üzerine genç ve orta yaş ve yaşlı üzerine çok geniş bir bayan koleksiyonuyla bu kış müşterilerimize hizmet etmeye başlayacağız. Bizim ürünlerimizde çok özellikli bir ürün ayakkabılarımız. Şimdi şu ortamda hep şöyle denir. İnsanlar bir sürü özellikler sayarlar fakat bu genelde bu sayılan özelliklerin çoğu ayakkabılarda veya kıyafetlerde olmaz. Fakat biz kesinlikle Ar-Ge çalışmalarımızda ve yaptığımız ürünlerde söylediğimiz her şeyin arkasında duran bir firmayız. Şu anda elimde görmüş olduğunuz ayakkabı tamamıyla ortopedik, içerisinde hava sirkülasyonu olan ve alt taban astarında da özel jel yerleştirilmiş bir ayakkabı. Bakın bu kadar bir özellik çeşidiyle karşınıza çıkıyoruz. Biz Fatih Üniversitesi'nde test ettirip sistemlerimizi kontrol altında alıp raporlar üzerine bunları söylüyoruz. Bayan ve erkek ayakkabılarımızın tümünde bu özellikler var. Bir üç sistem dediğimiz bir özelliktir ayakkabılarımızda. Ayakkabılarımızın içerisinde Pompa sistemi dediğimiz bir sistem var. Hava sirkülasyonunu sağlayan, ayakkabının ökçe kısmına yerleştirilen bir pompa, ön tarafına doğru uzanan bir hortumla çalışan bir sistem. Her hareket halindeyken ayak içerideki kirli havayı, nemlenmiş olan havayı topuk yastığındaki pompaya topluyor ve her yürüyüşte kirli hava dışarı atılıyor. Özellikle şeker hastalarında ve ayağı çok terleyen insanlarda bakteri oluşumu çoktur ve bu bakteriler de ayaklarda mantar ve yaralara sebep olur. Bu sistem sayesinde ayaklardaki terleme oranı azaltıldığından dolayı bakteriler azalıyor ve yara olma olayı en minimum seviyeye iniyor.
Ayağında kemik problemi olanlar için değil mi önerebildiğiniz bir ayak?
Şimdi bu koleksiyonumuzda tamamıyla sağlık ağırlıklı bir çalışma yaptık. Ayağında kemik ağrısı ve kemik bozukluğu olan hanımlar için ürettiğimiz bir ürün. Bu ayakkabıda şunu amaçladık. Kemik problemi olan ayaklarda kemik probleminden kaynaklanan rahatsızlıkları ve vurmaları engellemek. Bunu da hem tabanın ortopedik yapısı hem de üzerinde kullandığımız hakiki deriyle sağladık. Bu ayakkabıdaki esprinin özelliği şudur. Ayağı giydikten sonra kemik bölümündeki gelen kısmın normale göre daha fazla esnemesi. Bu da özel bir deriyle sağlanmıştır. Mesela bir ürünümüzde hamile bayanların kullanabileceği bir de ayrı bir tabanımız var. Yani alçak ökçeli, ayağı yormayan ve denge unsurunu çok sağlam yere basan öyle bir grubumuz da var. İşte o grupta da biz o tarz müşterimizi rahat edebileceği, yani yürüyüş esnasında herhangi ayak burkulması, herhangi bir kayma ve düşmeyi engelleyebilecek bir de ayrıyetten bir koleksiyonumuz var. Şunu üstüne basarak söylüyorum, şıklıktan taviz vermeden. Yani ne pahasına olursa olsun rahatlık değil, şıklığı tamamlayıcı rahatlığı biz inşallah bütün bayan müşterilerimize sunacağız. Onların takdirine artık onlar ne derse, bizi nasıl yönlendirirlerse, gelecekte ne arzuları oluyorsa biz de onların istekleri doğrultusunda çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Çalışmalar diliyoruz. Bayanlar buyurunuz, işte gördüğünüz gibi verilen söz yerine getirilmiştir. İstekleriniz gerçekleşmiştir. Birbirinden güzel, rahat ve de aynı zamanda şıklık unsuru olarak da ayakkabılara göz atabilirsiniz King Paolo'da.
Malumunuz Haziran ayı için geri sayıma başladık. Haziran ayında ne var? Önemli bir günümüz var. Babalarımızı düşünüyoruz. Babalar günü var. Babanıza böyle baba ayakkabıları grubundan King Paolo'da değişik seçenekler sunuyor. Aynı zamanda şeker hastalarının da rahatlıkla giyebileceği doktor tavsiyesi olan ayakkabılarmış bunlar. İsterseniz şöyle bir modellere göz atın. Babalar gününde babanıza yakışacak bir ayakkabı muhakkak ki bulabilirsiniz. Müşterileriniz klimalı ayakkabılarından memnunlar mı?
Valla çok aşırı bir talep var müşterilerden. Yani daha doğrusu ayakkabıyı biz satmak için çok bir çaba sarf etmiyoruz. Müşteriler gelip kendisi özellikle işte ilanlardan veya işte duymuş. Müşterilere değişik geliyor klimalı ayakkabı falan diye.
Efendim test edildi, onaylandı demeden gitmek istemedim. Gerçekten rahatmış.